Merhabalar dostlar, 9 Temmuz 2025 arkadaşlar, bugün hangi aracı kurum ne kadar işlem yaptı? Şimdi Bank of America arkadaşlar net 3 milyon liralık alım yaptı ki oldukça ciddi bir rakam, onu söyleyelim. Arkasından Yapı Kredi 1 milyar 488 milyonluk bir net alım yaptı gözüküyor arkadaşlar. Gayet de ciddi arkadaşlar, yüksek bir alım miktarı olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi Bank of America'nın arkadaşlar baktığımız zaman en çok aldığı hisse Garanti Bankası 393 milyonluk ciddi bir alış gerçekleşmiş. Arkasından Türk Hava Yolları, arkasından Yapı Kredi, arkasından Akbank, arkasından Tüpraş. Yani arkadaşlar bankacılıkla beraber endeksi de yukarıya doğru çekmiş gözüküyor arkadaşlar Bank of America. Peki en çok sattığı hisselere baktığımız zaman Aselsan 392 milyonluk arkadaşlar bir para çıkışıyla Bank of'ta bir para çıkışı olmuş gözüküyor. Gıpta'da 96 milyonluk bir para çıkışı var Bank of America'nın. Kozal'da 89 milyonluk, Obams'ta 84 milyonluk, Halk Bankası'nda 75 milyonluk bir para çıkışı var Bank of America arkadaşlar. Bunlar Bank of America'nın en çok aldığı ve sattığı hisseler olarak karşımıza çıkıyor. Peki genel olarak baktığımız zaman net satıcı pozisyonda İş Yatırım gözüküyor. Arkasından Garanti Bankası arkadaşlar aracı kurum olarak en çok satmış. Onun dışında Halk Yatırım, Oyak Yatırım ve A1 Kapital en çok satıcı olarak karşıma çıkarken alıcı kısmına baktığımız zaman da arkadaşlar Bank of America 3 milyar üzerine bir alım demiştik. Yapı Kredi ikinci sırada 1 milyar 488 milyonluk, Tera 999 milyonluk, HSBC'ye baktığımız zaman 428 milyonluk, Yatırım Finans arkadaşlar 235 milyonluk arkadaşlar bir alım gerçekleştirmiş gözüküyor. Hayırlısı olsun bakalım arkadaşlar, İnşallah devamı gelir. Yarına biliyorsunuz ki Merkez Bankası'nın faiz kararı var. Hep beraber bakacağız. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler diyorum. Sağ olasınız.